Vay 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 vay. Anlatacaklarım var hala. Gelin dinleyin bakalım hele. He, vay vay vay. Oo, fıstıkçı. Hangi bakkaldan alayım dedim. Onu da demediler. Ne dediler biliyor musun? Git bakkal Recep'ten al dediler. Ula dedim, bakkal Recep'ten almam. Niye? Dedim ki o bakkal Recep sahtekarın, düzenbazın önde gidenidir.
Kostümümü giydim, Yüzümü boyadım, takma saçımı, takma burnumu taktım, aldım elime tefimi, çala çala ortaya fırlayacağım.
Giydim. Boyayamadım, sakal. Hepsi gerçek.
Bir feryat yükseldi halktan yana, hırsız var.
Hırsız var!
Sarıldım tefime, indirdim burnumu aşağıya, korku dolu gözlerle bakınmaya başladım.
Hırsız var!
Sonradan anlaşıldı iş, bizi yöneten tepedekiler bir işler çeviriyorlarmış meğersem. Ortaya çıkınca yaptıkları dolap, şu ayakta uyuyor gibi zannedilen kalabalık basıverdi çığlığı. Hırsız var.
Ben de seninle izleyeyim.
Benim de bu halk gibi görünen, görünmeyen kimi yeteneklerim, cambazlıklarım var. Ben oyuncuyum. Böyle duruyorum. Öyle sıradan biri misali. Birden çıkıyorum yoldan. Önce ben ben olmaktan çıkıyorum. Oluyorum başka biri. Mesela kral oluyorum başınıza. Giyiyorum kaftanımı, takıyorum başıma tacımı ve ortaya atıyorum allı pullu süslenmiş lafları. Bir anda aklınız başınızdan gidiyor, başlıyor akmaya ağzınızın suyu. Bir yandan da elim dolanıyor ceplerinizde. Çekip alıyorum usulca emeğinizi, yemeğinizi, üç beş birikmişinizi dolduruyorum kendi keseme. Dolduruyorum da dolduruyorum.
İrem kral oldu.
Doymuyorum bir türlü, iyi mi? Çok mu ağır geldi arakladıklarım. Yüklüyorum şapşal oğlumu sırtına, tam işleri ayarlamış, düzülürken yola bir çıkıyor, bağırıyor, kaçırıyor keyfimi.
Hırsız var!
Hırsız var.
Hırsız var!
Sus ulan, kapa çeneni. Ah, ne memleket! Azıcık ağzımı açsam dinleyen var. Sadece duysa nerede? Durmaz ki. Koşar, yetiştirir başkalarına. Bir kişinin öfkesi ne ki şu kadarcık. Ama giderek büyüyor, büyüyor da büyüyor. Oluyor kocaman, koskocaman.
Ben de bu kadar.
Birden bir şarkı duyulur. Bin yıldır ezilmişlerden. Derdim var dağlar gibi, yıllar geçse hiç bitmez. Ağlarım bulutlar gibi, dinmek bilmez, eksilmez. Dostlar, dert arkadaşları, bugün Dünya Tiyatro Günü. Ülkemizde her bir şey olduğu gibi tiyatro ve sanat alanı da zor durumda. Bir zamanlar hepimizin emeklilik hakkını, sağlık haklarını, eğitim düzenimizi çalanlar var ya, Hani ülkemizi taşeron cehennemi haline getirip bütün işçilerin 90 yıllık Cumhuriyet tarihinde söke söke aldıkları haklarını bir çırpıda çaldılar ya.
Var. He, çaldılar.
Şimdi o hırsızlar, şimdi o hırsızlar ülkenin tiyatrosunu, dansını, operasını, resmini, heykelini, karikatürünü, fotoğrafını, sinemasını almışlar, ayaklarının altına yapmışlar bir de adına. TÜSAK dedikleri yasa çatır çatır çiğnemek istiyorlar. Onların ayakları altında ezilirken demokratik haklarımız, ekonomik haklarımız aynı ayaklar ezip çiğneyecekler sanatımızın tekmilini birden. Öyle değil mi Karagöz?
Asla izin vermeyeceğim.
Yalnız dikkatinizi çekerim. Bunlar çalıp çırpıp giden o bildiğiniz hırsızlara benzemezler.
Benzemiyorlar.
Biraz eğilin bakın. Ellerinde gençlerimizin kanını görürsünüz.
Ha, ben de onu dedim.
Yani bunlar hem emeğimizi, umutlarımızı, yarınlarımızı çalarlar hem de gençlerimizin kanını içerler.
Evet, ben de dedim.
Bugün tiyatro bayramı. Bugün 27 Mart. Ama biz bayram yapmak yerine haykırıyoruz. En gözü görmeyenler görsün, en sağır kulaklar açılsın diye. Hırsız var.
Hırsız var! Hırsız var!
Emeğimizi, haklarımızı, gençlerimizin hayatını, sanatımızı çalıyorlar. Yetişin, hırsız var. Biz buradan bu oyunu oynuyoruz. Beğenirseniz alkışlayın, katılın bizlere. Beğenmezseniz öylece durun, bakın. Ama şunu bilin ki siz dur yeter diyene kadar bu hırsızlık oyunu hep böyle oynanacak. Dünya Tiyatrolar Günü seslenişi.
Ahali! Ahali! Ahali!